Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah kendinizi bugün çok çok iyi hissediyorsunuzdur. Çünkü bugün benimle birlikte Sweet Bonanza oynayacağız. Aynen öyle arkadaşlar. 97.000 var hesabımızda, 97.000 lira. 5 bonus kazanacağız. 5 bonus alacağız sizinle. Kazanacağız mı bilmiyorum. İnşallah kazanırız. Hayır, nasıl oynayacağız? 5 tane bonustan her biri 2400 lira olacak. İlk bonustan başlayalım arkadaşlar. İlk bonusumuza başlıyoruz. Bakalım bize Sweet Bonanza kaç para kazandıracak bugün? Kendimi çok böyle pozitif enerji dolu hissediyorum bugün. Umarım çok büyük bir miktarda paralar kaldırabiliriz. Oy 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 çarpanlar, ne yapıyorsun sen? Böyle oynanır mı? Oyunun ilk oyundan direkt böyle yapılır mı? Evet. 1382. 1382. Çok iyi bence. Değil mi? Bence iyi. Çok iyi. Hatta çok iyi daha, çünkü önümüzde ne var? 6 tane spin var. Burada da çarpıların hepsini topladık ya. Burada çarpıların hepsini topladık arkadaşlar. Çok fazla bir şey verecek mi? 889 lira veriyor. Alıyorum. Alıyorum ve arttırıyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yatırdığımız parayı şu anda kazanmış oluyoruz. Geri kalanı tertemiz cuk cebe giriyor, değil mi? Cuk, oy oy oy, artılara bak, sen ne yaptın? Sen ne yaptın? 31 8200 8200 verdi lan. Abo, ben şok oldum şu anda. Arkadaşlar şu anda ben şok yaşıyorum. 8200 verdi. Tek spinden sen ne yapıyorsun? Sen neler yaptın öyle? Böyle bir şeyler yapıyor ki benim kalbim duracak birazdan. Evet. 4 çarpanımızı alıyoruz. Devam ediyoruz. 48 falan. Abi 8000 verdi lan. 8000 verdi yani. Gel de inanma amına koyayım. Evet, alıyoruz, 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 alıyoruz. 6 çarpanımız var. Biraz daha çarpan ver. Ver şu çarpanları biraz. 1000 lira verdi. Evet, çok iyi. Bence çok iyi. 11.770 arkadaşlar, 11.770 verdi. İlk bonus çok iyi devam ediyor. Evet, alıyorum arkadaşlar. Oyunumuza devam ediyoruz. İkinci bonusumuz değil mi? Düşünmeden bile alıyorum. Niye?
Çünkü bütün bonusların parasını zaten çıkarmış olduk. Sıfıra çıksak bile, hani hepsinden bile sıfıra çıksak yine sıfırdayız arkadaşlar. Ama baksana çarpanlar oynuyor. Çarpanlar oynuyor. 2300 lan. 2300 vay anasını. Bu ne lan? Böyle de oyun ama abi bu ne ya? Sen ne yapıyorsun öyle? Kalbim duracak abi benim. Sen ne yapıyorsun? Ver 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 ver. Hiç durmadan ver. Çarpanları alıyoruz. 2249, 2049 diyecektik. 50 çarpan oynadı. Az siktir. 50 çarpanı kaptık lan. Obo! 73 çarpan. 73 çarpan. 83. 83 çarpan. Böyle bir şey olamaz lan. Böyle bir şey olamaz. 6872 yaptı. Çok az oynadı ama 600. Abi tek spinden 72 çarpanı gördüm ya. 82. Kaç çarpan vardı orada? Yani ben şok oldum. Abi 82 çarpanı hayatımda ilk kez görüyorum. Hayatımda ilk kez 82 çarpanı gördüm. Evet arkadaşlar. Alıyoruz 876. Devam ediyoruz. İşte bu kadar kolay. İşte bu kadar kolay. 10.000'i de cuk indiriyoruz cebimize. İkinci bonusumuz böyle bitiyor. Üçüncüyü alıyoruz. Ama hiç düşünmeden alıyorum lan. Hiç düşünmeden alıyorum bak. Bu arada arkadaşlar yorumlar kısmını söylemiş miydim size? Tıklayın bakın, sizin için bonuslar hazırladım. Hoşunuza gider. Evet. Hazır oraya bakmışken de bir yorum yaz versenize. Çok güzel olur. 153 dedi arkadaş. Devam ediyoruz. Hiç fena değil. Abi zaten o kadar para kazan ya, 20 bin lira kaldırdık ya. 20 bin lira ne oğlum, bu ne amına koyayım. Başıma ağrı <laughs> bu ne? Bu ne? Başıma ağrılar girdi bildiğin. Şok oldum ben. 23 600 662. Şu anda o 20 bini düşünüyorum arkadaşlar. Şu anda ben o 20 bini düşünüyorum. Ya buradan da o parayı verirse artık ne diyeceğim ya. Evet, evet, evet. 13, 608, 608 yaptı. Devam ediyoruz. Artık galiba oyun biraz sakinleşti. Yani şimdi ilk iki oyundan 20 bini kaldırdık değil mi arkadaşlar yani? Ne kadar verecek daha? 230 dedi arkadaş. Tamam, alıyoruz. Hiç fena değil. En azından yatırdığımız parayı sıfıra çıkarabilir miydik? Çıkaramadık. Ama çok çok artıdayız zaten arkadaşlar. Çok çok artıdayız. Dördüncü oyunumuza başlıyoruz. Başlıyoruz dördüncü oyunumuz. Evet, aynen o şekil.
Muzlarımızı aldık. 8 çarpanımızı aldık. İlk oyunumuzu yine bir şekilde başlıyoruz. Sakin bir şekilde. Galiba bizi oyunu artık böyle fazla şımartmak istemiyor ama oyunun sonuna kadar bir 10.000 daha ver. Bir 10.000 daha ver, fazla değil. Abi sen ne yapıyorsun? Karpuzları da al, üzümleri de al, elmaları da al, her şeyi ver ya. Muzları da ver, erikleri de ver. Ver erikleri. Çarpan, 2 çarpan. Tamam, evet 5 çarpanımız da var. Devam ediyor. Abi sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? 7 çarpan 1200, 1234 tam olarak. Ben bu oyunu çok sevdim. Ben bu oyunda kalıyorum arkadaşlar. Bu oyun çok iyi. Meyveli falan böyle biraz çocuğumsu ama. 12 çarpanımız da oynadı. 12 çarpanımız 14 çarpan oldu. Evet, kalpler oynayacak mı? Oynamayacak. Abo, abo 4000 4821 <laughs> tek spinden abi gerçekten ağlayacağım. Böyle bir şey olamaz lan. 10 14 çarpan oynadı şu anda. 14 çarpan, sen ne yapıyorsun? Abi böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Hayır, inanamıyorum. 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 Son 2. Evet, son 2. 12 çarpanımız var. Evet, üzümlerimizi alıyoruz. Karpuzlar tutacak mı? Tuttu. Elmalar var mı? Elma 6 çarpan daha geldi. 18 çarpanımız oldu. 18 çarpan oldu. 106'dan 18 çarpan <laughs> 1900 ediyor. 1900 ediyor. Evet. Arkadaşlar, sinirden şu anda ellerim titriyor. Bildiğin elim titriyor. 9466. 9466 arkadaşlar. Bence çok iyi. Son oyunumuza başlıyor muyuz? Evet. Alıyoruz 5. bonusu. 5. bonusumuza başlayalım. Devam ediyoruz. Abi bugün çok şanslı günümdeyim. Bugün çok şanslı günümdeyim. Sen ne diyorsun? Böyle bir şey olamaz abi ya. Ben bunu sabaha kadar oynarım. Bütün parayı çekerim buradan. Sabaha kadar oynarım lan. Evet, şekerler var. Retrigger yap ya. Bayağıdır böyle heyecanlı retrigger falan görmedik. Çarpanlara bak. Çarpanlara bak. Küçük oynadı ama çarpanlarımız var. 204 devam ediyoruz 204 ile.
15 çarpan yok. 624 dedi son oyunda. Hani böyle bir hıncımı alayım sonuna doğru dedi ama bir şey söyleyeyim mi size arkadaşlar? Hesabımda şu anda 119 bin var. Kaç binle başladık? 97 binle. Tertemiz. Cuk diye böyle çiçek gibi cebimize kaç para girdi? 22 bin lira girdi. 22 bin lira. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi arkadaşlar? Bence bundan daha güzel bir şey ne olabilir? 50 bin lira. Bakalım yarın görüşürüz arkadaşlar. Yeni video yapacağım sizin için. İnşallah o 50 bini de kazanabiliriz, değil mi? Takip etmiyorsanız lütfen beni takip edin. Beğeni atmayı da unutmayın lütfen. Yorumlarda da sizden selamlar bekliyorum. Hangi şehirden kimler beni izliyor lütfen yazın. Lütfen yazın. Herkese çok çok selamlar iletiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere.